Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından 5 Aralık 2006 tarihinde sulak alan olarak ilan edilen İzmit'in doğu bölümü bu bölge şu an itibariyle flamingolara ev sahipliği yapıyor. Flamingolar burada renkli görüntülere sahne oluyor. 150 farklı kuş türü barınıyor bu bölgede. Körfeze inen kuşlar burada hem dinleniyor hem de sahil şeridi boyunca denizin dibini tarayarak besleniyor.